Evet, şu anda sizlere sakızlı muhallebi yapıyorum. Tarifini de vereceğim. Paketin arkasında okuyorum. üç buçuk bardağı süt yazıyor. Biz iki paket birden yapacağımız için üç buçuk, üç buçuk, yedi bardak süt koyuyoruz. bir, iki. Sütümüzü koyduk. Şöyle sakızlı muhallebimizi açıyoruz. Şöyle döküyoruz. Şöyle. Onu da koyduktan sonra
Sesi kapatırız.
karıştıra karıştıra pişireceğiz. Bunu yapmanızı tavsiye ederim. Ben birkaç sefer yaptım. Çocuklarım çok beğendi. Çok da güzel, lezzetli oluyor. Her zaman da istiyorlar. Böyle karıştırarak pişireceğiz. Pişirdikten sonra bunu çırpma teliyle mikserde hafif ayarda beş dakika çırpacağız. Ondan sonra bunun göz göz olmasını istiyorsanız da kaseye koyarken biraz yukarıdan doğru dökerek koyun. Çok mükemmel oluyor. Şimdi böyle kaynayana kadar karıştıracağız. Çok lezzetli yani bu sakızlı muhallebi.
Yapıyoruz.
Böyle kaynayana kadar sürekli karıştıracağız.
Bazılarını da karıştırabiliriz. Böyle küçücük.
Evet, karıştırmaya devam ediyoruz. Yavaş yavaş kıvamını almaya başlayacak. Böyle sürekli karıştırılacak. Ama çok lezzetli oluyor bu sakız muhallebisi. Evet, kaynamaya başladı sakızlı muhallebimiz. Şöyle altını kısıyoruz. Böyle tatlı kaşığıyla bir tatlı kaşığı margarin ekliyoruz.
Evet.
Margarin buna daha iyi lezzet veriyor. Şöyle kaynamaya başlayınca da kısık ateşte sürekli yine karıştırıyoruz.
Evet arkadaşlar.
Karıştırmaya devam ediyoruz. Margarinimizi de ekledik. Damla sakızlı muhallebimiz kıvamını almak üzere koyulaşmaya başladı. Tekrardan karıştırıyoruz.
Evet, sakızlı muhallebimiz kıvamı, kıvamını almıştır ve şimdi ocağı kapatıyoruz. Birazcık soğumasını bekleyeceğiz. Ondan sonra mikserden çırptıracağız. Ondan sonra kaselere koyup afiyetle yiyebiliriz. Şöyle alıyoruz. Mikserle çektireceğiz. Böyle yapınca daha lezzetli oluyor. Bunlar muhallebinin püf noktaları. Muhallebimiz olmuştur. Şöyle yukarıdan doğru koyarsanız göz göz olmasını sağlıyorsunuz. Şu şekil. Bakabilirsiniz. Şu şekil. Şöyle ne kadar yukarıdan koyarsanız o kadar iyidir sakızlı muhallebiyi. Bunun özelliği budur. Yukarıdan koyuyorsunuz. Göz göz oluyor. Daha modern. Şöyle. Şöyle. Yapması basit. Rahatlıkla yapabilirsiniz. Benim çocuklarım çok seviyor bunları. Gerekirse her sabah her zaman yap yeriz diyorlar. Şöyle. Evet, sakızlı muhallebimiz yemeğe hazırdır. Afiyet, bal şeker olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın.